Sayfa 49'un çözümleriyle birlikteyiz. Yeni bir kazanımız var. Polinomlarda katsayılar toplamı ve sabit terim bulma. Birinci soruyla başlayalım ama önce gerekli bilgiyi verelim. Katsayılar toplamı için x yerine 1 yazacaksınız. Sabit terim için de x yerine 0 yazacaksınız. Tamam da nerede? Çok basit. Kafanızı sakın karıştırmayın. Nerede istiyorsa orada. Px artı 5'te istiyorsa orada yazacaksın. Px eksi 3'te istiyorsa orada yazacaksın. Bunu şöyle öğrenmek çok sıkıntılıdır. P1 katsayılar toplamını verir. P0 sabit terim verir. Çünkü o sadece Px polinomu için geçerlidir. Öbür polinomlar için değişiklik gösterir. Şimdi diyor ki buna göre Px artı 2 polinomunun katsayılar toplamı. A diyelim ona. Px artı 2'nin katsayılar toplamı dediği için x yerine 1 yazacağız. Bunu P3 veriyormuş. Sabit teriminden kaç fazladır diyor. Ona da B diyelim. Onun yerine de x yerine 0 yazacağım. Buradan da P2 geliyor. Bakın buna hiç bakmadım bile. Bu aracı. Bu aracı bana P3 ve P2'yi bulmak için yardımcı olacak. O kadar. En son bakacaksınız. 3 koyuyorum yerine. 27 eksi 9 artı 12 eksi 2'den 18, 30, 28 geliyor. Şimdi 2 koyuyorum x yerine P2'yi bulmak için. 8 eksi 4 artı 8 eksi 2'den 16 eksi 6 10 geliyor. Diyor ki katsayılar toplamı sabit teriminden kaç fazladır? 28 10'dan kaç fazladır? 18 fazladır. Cevap Adana. 2'ye bakalım. Polinom veriliyor. Px eksi 2 polinomunun katsayılar toplamı A. A eşitmiş. Katsayılar toplamı dediği için x yerine 1 yazıyorum. 1 eksi 2'den p eksi 1'miş. Px polinomun sabit terimi de b'ymiş. X yerine 0 yazıyorum. Nerede istiyorsa orada. Hep bunu yapıyorum. Bir şey yapmıyorum. Bu kadar basit. Bu da P0'mış. Bu da B'ymiş. Aracıya gidiyorum. P eksi 1'i bulmam lazım. Kaç yazmam gerekiyor? Eksi 2. Yazdım 4 artı 6 artı 5'ten 15 geldi. P0'ı da bulmam gerekiyor. O zaman eksi 1 yazmam gerekiyor. Eksi 1 yazıyorum. 1 artı 3 artı 5'ten 9 geldi. A artı B'nin toplamını istiyor bizden. 15 artı 9'dan 24 olarak yanıtı buluyorum. 3'e bakalım. Px artı 1 polinomunun katsayılar toplamı. Durdum. X yerine 1 yaz. P2. Px eksi 2 polinomunun sabit terimine eşit. Durdum. Eşit koydum. X yerine 0 yazdım. P2 P eksi 2'ye eşitmiş. Aracıya gittim. P2'yi buluyorum. 4 artı 2 çarpı 3a eksi 1'den 6a eksi 2 artı 1 eksi a. P eksi 2'ye eşitmiş. P eksi 2'yi buluyorum. 4 eksi 2 ile çarpıyorum. Eksi 6a artı 2 bu sefer artı 1 eksi a. Aynılıkla işim yok benim. 4'ler gitti. 1 eksi a'lar gitti. Buradan 12a eşittir 4 geldi. A 1 bölü 3 yanıtı bulduk. Cevap Denizli. Tamam. A'yı soruyordu.
Polinomunun diyor tek dereceli terimlerinin katsayılar toplamı ile çift dereceli terimlerinin katsayıları toplamı eşit. Tek dereceli terimler şunlar arkadaşlar. X üzeri 1, x üzeri 3, x üzeri 5. Çift dereceler neler? X kare, x üzeri 4 ama bir de x üzeri 0 var. Yani şunu x üzeri 0 olarak algılayacaksınız. Bunu unutmayın. Tek derecelilerin katsayıları toplamı. Bir a var. Bir daha eksi 1 var. Bu ikisinin toplamı çift derecelilerin toplamı yani b artı a eksi b'ye eşitmiş. B'ler gitti. 2a a'yı bu tarafa attım. A eşittir 1 olarak sonucu buldum. Cevabımız C. A'yı soruyor değil mi? Atlamayalım. Evet, devam. 5. Abdullah Derin'e katsayılar toplamı sabit terimin ilk katı olan 3 adet polinom yazmasını söylüyor. Derin aşağıdaki 3 polinomu yazıyor. Buna göre Derin'in yazdığı polinomlardan hangileri Abdullah'ın istediği türden bir polinomdur? Şimdi burada unutun x yerine 1 yaz, x yerine 0 yazı. Niye? Zaten polinomlar açık halde önümde duruyor. Katsayılar toplamını bulalım. Bu polinomun katsayılar toplamı 1, eksi 1 gitti 0 oldu. 2, 2 daha 4. Sabit terimi kaç? 2. Abdullah'ın istediği polinom mu? Evet. Katsayılar toplamı sabit terimin ilk katı. Doğru. Katsayılar toplamını buluyorum. 1, eksi 3, eksi 2 yaptı. 5 daha 3 yaptı. Sabit terim 5. Katsayılar toplamı sabit terimin 2 katı mı? Hayır değil. 3, 5'in 2 katı değil. 2, 3, 5 katsayılar toplamı 10 yaptı. Sabit terim 5 yaptı. Katsayılar toplamı sabit terimin 2 katı mı? Evet, 2 katı. O zaman Abdullah'ın istediği 1 ve 3 olarak Derin tarafından gerçekleştiriliyor. 6'ya bakalım. Evet arkadaşlar, bu soru Px polinomunun çift dereceli terimlerinin katsayıları toplamını soruyor. ÖSYM bu soruyu sormadan önce, bu tarz soru sormadan önce ben bu formülü vermezdim. Ama sorduktan sonra vermeye başladım. Çünkü başka yolu yok. Başka yolu şu. X kare eksi x artı 3'ün dördüncü kuvvetini açmanız gerekiyor. Allah Allah. O yüzden formül bileceksiniz. Formül şu. Gerçi mantık çerçevesinde de x yerine 1 yazıyorsunuz. Artı x yerine eksi 1 yazıyorsunuz. Toplayıp 2'ye bölüyorsunuz. Tamam, bu değerler. Tek dereceli terimler içinde arada eksi oluyor. Zaten bu iki formül taraf tarafa toplayınca x yerine eksi 1 yazlar gidiyor. 2 tane x yerine 1 yaz bölü 2 geliyor. O da x yerine 1 yaz demek. Mantığını anlatmaya çalışıyorum. X yerine 1 yaz zaten polinomun katsayılar toplamıydı. Tek derecelilerin toplamıyla çift derecelilerin toplamı neyi verecek bize? Katsayılar toplamı verecek. Yani mantık çerçevesinde. Şimdi x yerine 1 yazıyorum. 1 eksi 1 artı 3 üzeri 4.
X yerine bir de eksi 1 yazıyorum. 1 artı 1 artı 3 üzeri 4 bölü 2. Buradan 81 artı 625 değil mi? 5 üzeri 4'ten evet bölü 2 geliyor. Bu ne yapıyor? 705 706 bölü 2 yapıyor. 700'ün yarısı 350, 6'nın yarısı 3, 353 yapıyor. Bu da cevabı Edirne olarak getiriyor bize. 7'ye bakalım. <clears throat> Px, Qx ve Rx polinomlarını tanımlamış. Rx kare artı 2 polinomunun katsayılar toplamı. Tamam, bitti benim için. X yerine 1 yazıyorum. R3 1'in karesi artı 2'den. R3 16'ymış. Ya burada R ile ilgili bir ifade var. R3 diyor. Ne yapacağım? R3 ile alakalı bir şey bulacağım. X yerine 3 yazarak R3'ü buluyorum. R3 eşittir. Her yerde x yerine 3 yazıyorum. P4 artı K çarpı Q2. Şimdi P4'ü buradan bulacağım. P4 16'dan 16 çıktı. Gitti. 1 kaldı. Q2'yi de buradan bulacağım. Q2 4 kere 2 8 eksi 3 5. Götürüp bunları yerine yazıyorum. P4 1. K çarpı Q2 5 eşitmiş 16. Buradan 5K 15. K'yı 3 olarak yakalıyorum. Neyi soruyor atlamayalım. K'yı soruyormuş. K3 bulmuştuk. Cevap Edirne. Toplu fotoğraf verelim. Öbür şeyde devam edelim arkadaşlar sayfada.